Selamlar herkese. Yeni bölümden hepinize merhabalar. kırk birinci bölümdeyiz. Şimdi bu bölüme kadar genel olarak yaptık. Bir sürü iş yaptık. İş kollarına girdik. Neler yapıldığını gördük. Nasıl yapıldığını gördük. Hepsini size tek tek gösterdim. Bugün genel bir toparlama yapacağız şöyle. Kısa bir video olacak ve bütün yaptığımız iş kollarını sizler için toparlayacağım. Çünkü videoların altında işte hangi sırayla yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, işte bir günün nasıl geçiyor gibisinden sorular geliyor. Örneğin ben oyuna girdiğim zaman bir gün içerisinde yaptığım işlemler şunlar. Şimdi haritayı açıyorum. Şimdi öncelikle ben uzun zamandır şirketime ya da araç kargosu şirketime uğramıyorum. İkisini de yapmıyorum. Hangarım zaten atıl duruyor. Onun dışında e, depoma da uğramıyorum çünkü boş. Ben daha doğrusu ben neyle para kazanıyorum? Birincisi met fabrikası, ikincisi e, kokain fabrikası, üçüncüsü de bunker. Şimdi bu üçü özellikle çok sıkça para kazandırıyor bana. Nasıl yapıyorum? Örneğin ben girdiğim zaman, şimdi öncelikle sizin nelere sahip olmanız gerekiyor onlara bir bakalım. Birincisi mutlaka ve mutlaka bir adet, pardon şöyle bir gelelim. Ee, nerede? Manual Services, Dynasty, bu da değil. O zaman şu. Buradan mutlaka bir tane şirketinizin olması gerekiyor. Mutlaka bir şirket alacaksınız. Bir yere kadar ilk adımınız mutlaka önce şirket alıp şirket üzerinden para kasmak olacak. Ve bu parayı kasarak belli bir meblağ yükseleceksiniz. Nereye kadar? Tabii ki de bir adet ee, nerede? Motor kulüp Clubhouse. Aynen. Bir adet motor kulübü alana kadar. En ucuzu şurada. Ee, üç yüz bin dolar civarında. Bunu alıyorsunuz. Tabii ki de bunu almakla işiniz bitmiyor. Motor kulübünü aldıktan sonra da ihtiyacınız olan yaklaşık bir nokta dokuz milyon doları şirket üzerinden kazandıktan sonra, şimdi tekrar şöyle hesap yapalım, hatta toparlayalım. bir milyon doları kastınız. <clears throat> Pardon, bir nokta üç milyon doları kastınız. Şirketinizi ve şirketinize ait depoyu aldınız. Buradan para biriktirdiniz. bir nokta dokuz milyon dolarla da motosiklet kulübü artı bir adet kokain fabrikasını satın aldınız. Daha sonra kokain fabrikasından ürün üreterek, ürün satarak hem buradaki ürünlerin olmasını bekliyorsunuz. Aynı zamanda da C E O olup şirketinizden kutu toplayıp kutu satıyorsunuz. Kutuları alırken tavsiyem ikişer ikişer almanız yönünde olacak. Eğer zamanınız kısıtlıysa ya da hızlı bir şekilde doldurmak istiyorsanız on altı depoluk kutuyu ikişer ikişer almanız sizin için avantajlı olacaktır. Hem sekiz bin ödersiniz hem de sekiz defada depoyu doldurup işte beş yüz bin dolar ya da iki yüz kırk bin dolar arasında, tabii ki de event'ın zamanına göre değişiyor, toplayabilirsiniz. Topladıktan sonra bu bir nokta dokuz milyon dolarla da bir adet şurada gördüğünüz kokain fabrikasını ve şuralarda bir yerlerde olan motosiklet kulübünü satın aldığınızda artık sizin aktif olarak bir ikinci iş kolunuz oluyor. Ne yapıyorsunuz?
Şunu yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Şirketinize kutu satın alıyorsunuz. Kutularınızı deponuza bırakıyorsunuz. Bunu yaparken de sizin burada kokain fabrikanızda ürünler birikiyor ve bu biriken ürünleri satıyorsunuz. Bir depo boşaltıyorsunuz, bir gelip kokain satıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Artık motor fabrikanızın iş alanını büyütmeniz gerekiyor. O da neresi? Tabii ki de şurada yer alan met fabrikası. Kokainden sonra motokulüp, motor kulübündeki en çok para veren iş met fabrikasıdır. Met laboratuvarıdır. Kokain fabrikasını alıp oradan gerekli olan yine bir buçuk iki milyon dolar civarı bir parayı topladıktan sonra buradaki kokain fabrikası, met fabrikasını alabilirsiniz. Tabii ki de hepiniz şu alanı toplamak zorunda değilsiniz. Paleto Bay'deki ucuz olanları da alabilirsiniz ya da paranız varsa şehir merkezinde yer alan met kokain fabrikalarını da alabilirsiniz. Ama şu nokta hem ekonomik hem de şehre çok yakın olduğu için açıkçası tam olarak fiyat performans bölgesi. Tam olarak bu bölge. Şehrin hem üst tarafına yakın, hem alt tarafına yakın, hem de şuradaki sağ taraftaki askeri bölgeye yakın, hem de bu alandaki askeri bölgeye yakın. Dolayısıyla burada iş kollarınızı toplamak hem rahat bir şekilde işte kokainden işte mete, buradan bunker'a, oradan da sahte paraya gitmeniz için size, hatta oradan da facility'ye gitmeniz için size kolaylık sağlayacak olan e, dar alanı sağlayacaktır. Böylelikle zamanla kazanmış olacaksınız. Keşke bu taraflarda şirket ve şirket deposu olsa onu da satın alabilsem. Bir yerden sonra paranız varsa tabii ki de bunları da şehir merkezine taşıyıp daha da hızlandırabilirsiniz işlemlerinizi. Dediğim gibi ne yapıyorsunuz? Kutu alıyorsunuz. Deponuza teslim ediyorsunuz. Bu arada kokain fabrikanızda ürünler birikiyor. Bunları satıyorsunuz ve iki milyon dolar civarı bir parayı topladıktan sonra met fabrikasını satın alıp artık met üretimine de başlıyorsunuz. Met üretimi de motosiklet kulübündeki en çok kazanç veren size ikinci iş dalıdır. Yine kokain kadar veriyor. Ortalama bir depo full satışınızda beş yüz elli bin dolar civarı para alıyorsunuz. Kokainde de alabileceğiniz maksimum para yedi yüz sekiz yüz bin arasında bir para oluyor. Yani iki satışta met fabrikasının parasını çıkartıyorsunuz. Size tavsiyem, eğer paranız varsa, e, tavsiye demeyeyim de şöyle bir seçenek sunayım. Paranız varsa supply'ları satın alın. Paranız yoksa, zamanınız varsa gidin supply'ı çalın. Supply'ı çalmanız size R P de verecektir aynı zamanda. Ve iki bin de dolar gibi bir para veriyor. Her çalma işlemini yaptığınız zaman iki bin dolarlık bir para kazanımı elde ediyorsunuz. Bu da hem sizin harita üzerinde yaptığınız yol miktarını artıracağı için aynı zamanda istatistiklerinizi de artıracaktır. Yani karakter istatistiklerinizi de artıracaktır. Şurada görebileceğiniz karakter, e, istatistiklerinizi artıracaktır. Şöyle kendi karakterinizin şuradaki bilgilerini yol yapmanız, dolaşmanız istatistiksel olarak artıracaktır. Çıkalım buradan.
Met fabrikanızı da aldınız. Şu anda ne oluyor? C E O'sunuz. Depoya mal alıyorsunuz. Kokain fabrikanız var. Kokain fabrikanızdan mal satıyorsunuz. Met fabrikanız var. Met fabrikanızdan mal satıyorsunuz. Artık şu üçüne sahip olmanız, yani mete, aynı zamanda kokaine ve şirkete sahip olmanız yeterli oluyor. Yani en basit anlamda, basic anlamda sizin için yeterli olacaktır. Ancak bunları büyütmek isterseniz yanına sahte para fabrikası dışında bir şey eklemenizi tavsiye etmem. Çünkü geri kalanı getirisiz işler. Geri kalanların tamamı getirisiz işler ki sahte para bile getirisiz. Ben bir kere satım yaptım. Onu da yaptığıma pişman oldum. Hiçbir şekilde parasının karşılığı değil. Tavsiyem şu. Şirketiniz var, kokain fabrikanız var, met fabrikanız var. Üçüncü, hatta şöyle söyleyeyim, üçüncü aynen dördüncü iş kolu olarak da bunker alın. Çünkü bunker full bir depoda her ne kadar satışı çok zor olsa da yaklaşık bir milyon dolar civarı para veriyor. Bunker satış yapmanız hem size daha fazla level kastıracaktır hem de daha fazla para kazandıracaktır. Şöyle düşünün. Full bunker, full kokain, full met ve full depo sattınız. Yani full, e, kargo deposu sattınız. Kargodan iki yüz kırk ila iki yüz seksen bin dolar, iki yüz kırk bin dolar geldi. Kokainden yedi yüz bin dolar geldi. Met'ten beş yüz bin dolar geldi. Zaten sırf bu üçü size ne yaptı? iki yüz, beş yüz, yedi yüz daha bir nokta iki milyon dolar yaptı. Sanırım yanlış hesaplamıyorsam. iki yüz kırk, beş yüz daha yedi yüz, yedi yüz daha bir nokta dört milyon dolar ortalama. bir milyon dolar da bunker'dan kazandınız. Etti mi size full üç depo, pardon full bir, iki, üç, dört depo satışında iki buçuk milyon dolar. Yani spor arabanız cebinizde diyebilirsiniz. Onun için bu silsileyi sürekli yapmanız önemli. Boş zamanlarınızda ne yapacaksınız? Örneğin şu anda bende bir challenge açık. Ben hemen bu challenge'a gireceğim. Diyor ki ters, yere yakın ters bir şekilde, e, uçma challenge'ı diyor. En yakın uçak nerede bana? Şuradaki havaalanında. Hemen bunu gidip yapacaksınız. Bir challenge gördüğünüz zaman hemen yapacaksınız. Süresine bakmaksızın anında yapacaksınız. Ki o challenge'a katılın ve o challenge'ın parasını kazanın. Aynı zamanda, e, business battle'ları kaçırmayacaksınız. Gece, gece kulübünüz yoksa bile business battle'ları alın. R P kazanabilirsiniz. Onun dışında hı, iyi güzel var, jet uçak varmış. Umarım yetişebiliriz. Ben hemen bu challenge'ı yapacağım. Birisi on metre uçtu mesela. Önemli olan bu challenge'larda ilk üçe girmek. İlk üç çok güzel ücret alıyor. İyi para alıyor. Hı, iyi. Uçak hızlı kalkan cinsten bu uçak. Şu şekilde bizden oyun ters uçmamızı istiyor. Bu şekilde ters uçarak ne kadar zor uçabiliriz ki yani. bin metre yapamam ama şu ikinciyi geçebilirim diye düşünüyorum. Aynen ikinciyi geçtik. Üçüncü, birinciyi geçemeyiz çünkü o adam yapmaya başladı artık. Ama yine de iyi gidiyoruz.
Evet, bıraktım artık. Ve gördüğünüz gibi sadece çok basit bir challenge'dan beş bin dolar ve iyi de bir R P kazandım. Hemen şöyle aşağı inelim. Yani işin özü bu. Challenge'ları, e, yarışları, yarışmaları kaçırmayacaksınız. Oh. Bunları kaçırırsanız level ve para kazanamazsınız. Onun için haritada bulduğunuz her şeyi değerlendireceksiniz. Oyun içinde bulunan her şeyi mutlak surette değerlendirmeniz gerekiyor. İşin taktiği bu. Aslında çok basit. Yani ekstra bir şey yok. Ekstra bir detay yok. Sadece oyunun size verdiği her şeyi değerlendirmeniz gerekiyor. Hatta buna sivilleri döverek onların parasını almak da dahil. Challenge'lar önemli. İşte business battle'lar önemli. Gece kulübünüz varsa. Şu an gece kulübünü anlatmadım, dikkat edersin. Gece kulübü işin içine dahil değil. Facility dahil değil. Araç kargosu dahil değil. Yapmanız gereken en temel sıralama bu. Kokain, met, bunker ve C E O. Bunun dışında geri kalan hepsi opsiyonel. İsterseniz alabileceğiniz şeyler. Evet arkadaşlar, bu on dakikalık videoda sizlere para kazanma konusunda izlemeniz gereken önemli adımları anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Barış içinde kalın ve hoşça kalın.